Hepinize yepyeni oyun videosuyla merhaba. Score Hero oynuyoruz. Açılışımızın. Evet. Score Hero. İlk bölümlerden. Çünkü ben 33. bölüme geldim. Öğretme var. Sadece 5 bölüm oynayacağız ve ardından size veda edeceğiz. Gösterdiği yere doğru atın ve gol.
Now try and find the top corner.
Şu köşeyi gösteriyor ama kaleci çıkardı. Çok zor bir oyun. Zor bir oyun. Kaleci çıkarıyor ama zor bir oyun. İkinci şeye geçiyoruz.
Good going so far. Now, let's pass, draw a line to your teammate to pass the ball. Just look at
Oo, tam bir köşe.
the space ahead of your teammate.
Önüne bırak diyor bize. Şu köşeye, bomboş köşe. O köşeye atsam belki yakalardı. Kaçıncıdaydık? 4 galiba. Bir dakika, 3'e bakalım.
He's showing a good eye for goal. How about draw a line to your teammate's net for an aerial cross?
Evet, doğru. 4'e geçelim.
You're progressing well. Let's see how you can convert your shots.
Falsolu bir şut.
Simply curve your line.
Gol! Mükemmel bir gol. 5. bölüm, son bölüm ve ardından veda edeceğiz.
So all the support defend may opens up the chance to
Şuradaki adama verelim. Şimdi Alex benim ismim. Yıldızlı olan sizsiniz.
Shoots.
İstediğiniz ismi koyarsınız ama bu arada direkt oldu. Enerjimizden biri gitti. Diğer 5 bölümleri de göstereceğim. Minecraft videosu çekeceğim. Yeni açtım çünkü kanalı. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.